Anlı şanlı bir tatbikat yaptık. Çok çok önemli. Yunanistan'ın müthiş derecede rahatsız olduğu bir tatbikat. Yunanistan meydan okuma olarak algılıyor ama nasıl algılıyorsa öyle algılasın. Gerekirse de meydan okur Türkiye. Türk devleti de büyük bir planı harekete geçirmek için şu anda kolları sıvamış durumda. O kurtuluş mücadelesinde hiçbirini unutmadı. Unutan varsa tarih acı bir şekilde hatırlatıyor. O yüzden kesinlikle unutmamak lazım. Altını çizerek söylüyorum. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, biliyorsunuz Türkiye zaman zaman Ege'de haklarını kullanma adına önemli tatbikatlar da yapıyor. İşte bundan önce yaptığı tatbikatları hemen hemen hepsini buradan sizlere söyledim. Yunanistan'ın da yaptığı tatbikatları bu anlamda söylüyorum ama Türkiye'nin yaptığı tatbikatlarda sanki duyurmada yetersiz kalınıyor. Sadece efendim Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapıyorsa sitesinden duyuluyor veya Twitter adresinden, Genelkurmay Başkanlığı'nın Twitter adresinden vesaire. Böyle yani bizim medyada çok fazla yer almıyor. Halbuki alması lazım. Yunanistan yaptığı en ufak bir tatbikatı bile bütün medyasından duyuruyor. Bu anlamda dış düşman metaforu üzerinden kendi halkını da diri tutuyor. Bakın çok çok önemli bu söylediğim. Şimdi biz de anlı şanlı bir tatbikat yaptık. Yeni, çok çok önemli. Yunanistan'ın müthiş derecede rahatsız olduğu bir tatbikat ki Yunan medyasında da yine geniş bir yer verildi. Güya haksız hukuksuz bir tatbikatmış. Yani hiç kimse kusura bakmasın. Türkiye artık öyle Adalar Denizi'nde birilerine efendim çok fazla göz yummayacak. Durum onu gösteriyor. E, gelecek dönem bunu gösteriyor. Şimdi Yunan gazetesi şöyle bir başlık attı. Türkiye'nin yaptığı arama kurtarma ve çevre, özellikle bakın burada notumu da aldım. Çevre koruma tatbikatı gerçekleştirdi Türkiye. Arama kurtarma ve çevre koruma tatbikatı geniş alana yayılan bir tatbikattı bu. Yunanistan neden bundan rahatsız oldu? Yunan gazetesi diyor ki Kerpe'nin kuzeyindeki Yunan egemenliğine doğrudan meydan okuma. on iki adaların ikinci büyük adası Kerpe Adası. Çok önemli bir ada. Bize de kıta sahanlığı olarak yani deniz mili olarak yakın bir ada. Şimdi diyor ki burada diyor bunun kuzeyi, kuzey batısında Yunan egemenliğine doğrudan meydan okuma. Yani evet, yani burada Yunan egemenliği vesaire oradaki hukuksuz bir şekilde adaları silahlandıran Yunanistan meydan okuma olarak algılıyor ama nasıl algılıyorsa öyle algılasın. Gerekirse de meydan okur Türkiye. Meydan okuduğunu da bu anlamda yedi düvele gösterir. Tabii burada devam ediyor haber başlığının altında. Türkler Bir arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirdi diyor. Çok önemli bir arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirdik. Kerpe'nin kuzeybatısında bakın kapsamlı bir arama kurtarma ve çevre koruma tatbikatıydı bu. Bu Yunanistan'ı inanılmaz derecede rahatsız etti. Özellikle Kerpe Adası'na çok yakın bir noktada yapılan tatbikat Yunanistan tarafından Türkiye'nin adalara meydan okuması olarak algılandı ki dediğim gibi böyle algılanmasında bir beis yok. Bu tarz tatbikatların daha da artarak devam edeceğini görebiliriz. Hani biz diyorduk ya, ya işte Türkiye böyle işte Yunanistan adım atıyor, Yunanistan tatbikat yapıyor, Yunanistan şunu yapıyor ama Türkiye'de bekliyor. Demek ki NATO toplantısından sonrayı bekliyormuş ki bakmayın siz Yunanistan'la pembe tablolar çizenlere hep söylüyorum. Yunanistan'la pembe tablo çizenlere tek bir şey söyleyin. Tek bir şey. Bir gün karşınıza çıkar. Televizyonda izlersiniz veya bir yakınınız der ki ya kardeşim Yunanistan'la bizim işte bak iyi ilişkiler kuruluyor. Yunanistan öyle bir şey yok, savaş olmaz ya falan diyenlere Yunanistan on iki mil davasından vaz mı geçti diye sorun. iki. Yunanistan silahsızlandırılmış adaları silahlandırmaktan vaz mı geçti? üç. Azınlık okullarını daha yeni dokuz tane Batı Trakya'daki Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgede Lozan'a aykırı olarak dokuz tane azınlık okulunu güya yeterli işte sayıda öğrenci toplanmadı diye kapattığı anlamda buna baktığınızda bundan mı vazgeçti? Diğer taraftan Amerika'dan daha yeni bakın Yunanistan bayrak açtı. Yeni F on altı verildi Amerika'dan Yunanistan'a. Viper son modernizasyonda yeni F on altı geldi ve Temmuz ayı bitene kadar üç tane daha F on altı geleceğini açıkladı Yunan medyası. Yani Yunanistan bundan da mı vazgeçti? Hayır, hala devam ediyor. Bu anlamda silahlandırma gücünü devam ettiriyor. Silahlandırma alımını devam ettiriyor. Amerika Birleşik Devletleri ile taktiksel ve bu anlamda özellikle Dede Ağaç başta olmak üzere diğer yerlerde üst konumlarında ilişkilerine devam ediyor. Yani bunlara bu kadar çok devam eden, daha da sayacağım
Bu sezon sadece tek takıma gönül vermek zor.
kadar çok devam eden, daha da sayacağım çok şey var. Yunanistan, Kıbrıs da dahil burada. Bunlara devam eden Yunanistan'la biz pembe tablolar çiziyoruz. Yani tarihte yani ufak bir merhamet göstermeye çalışın veya bir şey yapın. Kimse kusura bakmasın. Ne Cengiz Topel'in rahmetli pilot yüzbaşı Cengiz Topel'i biliyorsunuz. Nasıl işkencede orada EOKacılar efendim şehit ettiyse ne onun kanı ne de diğerlerinin ne de efendim Yunan'ın gelip burada işgal girişimlerini, o kurtuluş mücadelesinde hiçbirini unutmadık. Unutanlar varsa tarih acı bir şekilde hatırlatıyor. O yüzden kesinlikle unutmamak lazım. Altını çizerek söylüyorum. O yüzden Türkiye bu anlamda bu tarz tatbikatları gerekirse Yunanistan'a meydan okuma, gerekirse Yunanistan'ı bu anlamda kitleme, deyim yerindeyse tatbikatlarına devam edecek. Çünkü Yunanistan silahlandırılmasına son gaz devam ediyor. Çok çok önemli sevgili dostlar. Bunun bir de altını çizeyim. Bir önceki videoda kısmen değinmiştim. Türkiye insansız hava araçlarının yirmi bir Temmuz'dan yirmi bir Ağustos'a kadar Rodos ve Meis adaları arasında çok önemli uçuş planı yaptığını net bir şekilde deklare etti. Yunan basını da Yunanistan'da çıktı. Türkiye bizim Fırat'ımıza meydan okuyor. E yine aynı şekilde bize saygı duymuyor. Hava sahamıza saygı duymuyor. Kesinlikle ve kesinlikle biz bundan rahatsızız, kabul etmiyoruz vesaire diyorlar. İstedikleri kadar desinler. Türkiye orada kendi haklarını sonuna kadar koruyacak. Yine önemli bir husus sevgili dostlar. Hep geliyoruz. on beş Ağustos'a yaklaşan on beş Ağustos var biliyorsunuz. on beş Ağustos'ta da Sümela Manastırı'nda ayin var. Trabzon'da biliyorsunuz. Bununla alakalı ayin çalışmaları var. Şimdi Patrikhane geçenlerde ağlıyor, şikayet ediyor. Kime? İşte Yunanistan'a da söylüyor. Yunan medyası da hep danışıklı dövüş bunlar. Nasıl olur da güya ekümenik diyor hep onlar. Ekümenik diyor ya, hala o sevdadalar. Efendim neymiş? Güya ekümenik Patrikhane'nin Türkiye ile alakalı şikayetleri varmış. Niye? Bu yıl on beş Ağustos'ta yapılması planlanan ayin Türk makamlarınca efendim iptal edilmiş. Buna izin verilmiyormuş. Efendim Patrikhane'de Bartelemos Efendi de bundan rahatsızmış. Yani vallahi kusura bakmayın, Türkiye iki bin yirmi ikide buna izin verdi. Belli bir müddet bir ayin açılışı gibi, Sümele'nin açılışı gibi oldu. Böyle bir şey yapıldı ama sonradan pontusçuluktu bilmem neydi. Bunlar hortlayınca, bunlar da orada bunları hortlatmaya çalışınca Türkiye, Türk devleti, altını çiziyorum, Türk devleti bu anlamda önlem alma açısından bunun yapılmasına şu anda izin vermiyor. Böyle bir durum da var. Şu an diyorum, e, ne olur bilmem. Nasıl bir taktik strateji uygulanır, ne olur sonunda belli bir zümre karşılığında işte Bartelemos ve ileri gelen bir takım önemli papazlar vesaire, rahipler gidip orada kısa süreli bir ayin yapabilir. Geniş çaplı bir ayin değil de böyle sembolik bir ayin yapılabilir belki. Bununla alakalı bir izin çıkabilir. O yüzden bunun da altını çizerek özellikle belli etmek istiyorum. Yani Yunanistan özellikle bu konudan da Türkiye'yi sürekli baskı yapmaya çalışıyor. Bunu yapan Yunanistan güya azınlık haklarını bahane ederek yapıyor. E sen dokuz tane Türk okulunu kapatıyorsun. Daha yeni kapatıyorsun. Neden kapattığı da belli Mitsotakis Efendi'nin. Rodop bölgesinde yeterli oyu alamadı. Siriza'nın tek birinci çıktığı yer Türklerin yoğun olarak yaşadığı yer Rodop bölgesi, işte İskeçe, Gümülcine vesaire. E tabi Mitsotakis de güya intikam almaya çalışıyor. Türkiye'nin de mütekabiliyet esasına göre o mütekabiliyet esasını işletmesi lazım. Çok net bir şekilde bu konuya parmak basması lazım. Bu konuda sessiz kalmamamız lazım. Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimizin bu anlamda bize ihtiyacı var. Onlar bizim için çok çok önemli. Doktor Sadık Ahmet aklımıza geliyor. Birçok isim, önemli isim, bunların verdiği mücadeleler aklımıza geliyor. O yüzden Türkiye'de Batı Trakya'da bu anlamda meydanı Yunanistan'a boş bırakmamalı. Bunun da altını bir kez daha çizelim. Bunlar önemli. Türkiye'nin yapacağı bu tatbikatlar, yine söylüyorum, devam edecek. Özellikle arama kurtarma tatbikatı çok dikkat çekti Yunanistan tarafından. Bu tarz meydan okuma tatbikatları devam edecek sevgili dostlar. Türk devleti de büyük bir planı harekete geçirmek için şu anda kolları sıvamış durumda ama iki tane çok büyük tehlike var. Birincisi Türkiye'de planlanan bir iç isyan. İkincisi de özellikle sabotaj faaliyetleri, yangın, büyük yangınlar çıkarmak için Yine Yunan ajanlar ve diğer efendim ajanlar kolları sıvamış durumda ki zaten bununla alakalı daha önce yakalanmıştı geçen sene. Özellikle bir tane Suriye asıllı Yunan istihbaratına çalışan bir isim var. Yanılmıyorsam Muhammed Ampara'ydı ismi. Bu Muhammed Ampara denilen kişi sabotaj faaliyetleri konusunda da bir takım önemli keşif hareketleri yaptığı ortaya çıkmıştı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın müthiş operasyonuyla yakalanan Muhammed Ampara'nın itiraflarında bunu görüyorduk, yani yaptığı çalışmalarda. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Birileri sabotaj faaliyetleri içinde ormanlarımızı, ciğerlerimizi de yakmaya çalışıyor. Özellikle şu sıcak zamanlar, Afrika sıcakları vesaire denilen zamanların tam da o sabotaj faaliyetlerini yapacak isimlere gün doğduracağı açık ve aşikar. O yüzden bütün orman bölgelerinde çok önemli. Jandarma personeli dahil olmak üzere bu anlamda Orman Muhafaza Müdürlüğü vesaire önlemlerini iki üç kat, dört kat gerekirse arttırmalı. Çünkü sabotaj faaliyetleri içinde bir takım karanlık odaklar bu konuda fırsat kolluyor. Dikkat etmek lazım sevgili dostlar. Altını çizelim bunun da.